I have been learning how to play the violin.
Keman çalmayı öğreniyorum.
She told me she wanted to change her job.
İşini değiştirmek istediğini söyledi.
We will celebrate his birthday tomorrow.
Yarın onun doğum gününü kutlayacağız.
He was running fast when he fell.
Düşerken hızlı koşuyordu.
They have already visited that castle.
O kaleyi çoktan ziyaret ettiler.
If I were rich, I would travel the world.
Zengin olsaydım dünyayı gezerdim.
She asked me if I could dance.
Bana dans edip edemeyeceğimi sordu.
I was writing when my phone rang.
Telefonum çaldığında yazıyordum.
He has been playing chess for years.
Yıllardır satranç oynuyor.
We will go on holiday in August.
Ağustos ayında tatile gideceğiz.
She said she was preparing dinner.
Akşam yemeğini hazırladığını söyledi.
I was walking when I saw my teacher.
Öğretmenimi gördüğümde yürüyordum.
They have already painted the house.
Evi çoktan boyadılar.
If it snows, we will make a snowman.
Kar yağarsa kardan adam yapacağız.
She told me she was reading a magazine.
Bir dergi okuduğunu söyledi.
I have never visited London before.
Daha önce Londra'yı hiç ziyaret etmedim.
He was studying when the electricity went out.
Elektrik kesildiğinde ders çalışıyordu.
We will watch the football match tonight.
Bu akşam futbol maçını izleyeceğiz.
She asked me where I bought my shoes.
Ayakkabılarımı nereden aldığımı sordu.
I was cooking when my brother arrived.
Kardeşim geldiğinde yemek pişiriyordum.
They have already cleaned the kitchen.
Mutfağı çoktan temizlediler.
If I had a cat, I would play with it every day.
Bir kedim olsaydı onunla her gün oynardım.
She said she was studying geography.
Coğrafya çalıştığını söyledi.
I have been reading this book all week.
Bütün hafta bu kitabı okuyorum.
He was driving when it started to rain.
Yağmur başladığında araba sürüyordu.